Evet arkadaşlar, bugün sizlere bu lenslerimizin geldiği, yine düşmeden geçmeye çalışıyorum. Lenslerin geldiği ana yere geldik. Burası Optik Dünyası. Doğru söylüyorum değil mi ismimizi?
Şirin Evler.
Şirinevler'deyiz. Zaten adres bu, benim ünlü arkadaşım. Videolarda gördünüz.
Gözümde lens var.
Evet. Şimdi bugün burada gerçekten e, bütün lensleri gördüğümde şaşırdım. Çünkü biliyorsunuz bana hep gönderiliyordu ama ben bunları şu anda canlı görüyorum. Ve size bir sürpriz yapacağız. Her gün bana Diamond rengini soruyorsunuz Labella'nın. Şu anda gözlerimde bu arada ikonik markanın Diamond'ı var. Bu gri bir lens. Hareli gördüğünüz gibi bence müthiş doğal duruyor. Ki görüldüğü üzere. Şimdi Diamond'ı alacağım bugün. Sizler için göstereyim hemen kutusunu. Böyle tatlı pembiş kutularda geliyor biliyorsunuz ki. Yanında da bir solüsyon oluyor. Sizler için Diamond rengini deneyeceğim. Çünkü mavi renkte doğal lens istiyorsunuz. Bana hep bunu soruyorsunuz. Ee, gerçekten orta tonda, bakın orta mavi tonda görüp görebileceğiniz en doğal lens diyebilirim. Ee, şimdi sadece burada lens yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gözlükler de var. Benim gibi gözlük hastasıysanız ben gözlüklere bayılırım. Ama kaybediyorum her zaman, siz etmeyin. Ve bu arada bütün markalar var. Bakın Anestezya diye okunuyor diye biliyorum. O var. Burada Dezio var değil mi? Dezio var. E, Labella var. Ondan sonra e, İkonik var. Yani Türkiye'de görmek isteyeceğiniz tüm lensler burada mevcut arkadaşlar. Görüyorsunuz. İnanılmaz harika bir ekip var burada. Benim de oldum odası. Hep ilgileniyorlar kendileri. Süperler. Yani bir sorun olduğu zaman o gün, bakın o gün yazdığın zaman size hemen e, ilgilenecekler. Varsa bir sorun yardım edecekler. Hiç korkmayın, inanılmaz ilgileniyorlar. Onu söyleyebilirim. Bana güvenin. Çünkü Türkiye'nin tek lens vlogger'ı benim. Merhabalar arkadaşlar. Ateş Faruk Yılmaz Televizyonu'na hoş geldiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Neyse, bunu söylememe gerek yok. Zaten siz beni seviyorsanız kanala abone olacaksınız. Bunu biliyorum. Şimdi lensle ilgili hemen konuşmak istiyorum. Lens, şöyle söyleyeyim. Ee, bana kızacaksınız. Şimdi diyeceksiniz ki her lenste de böyle çok beğeniyorum diyorsun falan diye böyle kızdığınız oluyor. Ama şunu itiraf edeceğim. Şimdi bugüne kadar bir sürü mavi lens taktım. Hatta benim favorim Pixie Blue biliyorsunuz mavi lenslerde. Labella Pixie Blue'ya bayılırım ben. Çok severim. Ee, fakat tamamen böyle ne yeşil tonunda, böyle ne e, turkuaz tonunda olmayan bir mavi lens arıyordum ben. E, ama ortadaki boşluğun daha geniş olmasını istiyordum. Çünkü Pixie Blue lenslerde biliyorsunuz ki çok hafif flu görme sorunu yaşayabiliyorsunuz ya da puslu görme. Ben her ne kadar rahatsız olmasam da bazı insanlar e, bu durumdan rahatsız oluyormuş arkadaşlar. Göz yapınıza uymayabiliyor. Sonuç itibariyle orta kısım çok küçüldükçe görme e, göz bebeğinize denk geliyor. O yüzden hafif bir flu görme yapabiliyor lens.
Ama onun dışında mavi lensler içerisinde hep şöyle bir durum yaşadım ben bugüne kadar. Ya turkuaz renge çok dönüyor lensler ya da laciverdin tonuna dönüyor. Şimdi bu lens benim tenime çok uydu. Onu söyleyeyim. Yani kumral, açık tenli, e, koyu tenli olursanız da güzel durabilir. Çünkü çok ortada güzel bir mavi. E, tam böyle olması gerektiği gibi. Benim kuzenim Melisa, buradan selam söylüyorum. İlk o takmıştı, e, hatta böyle sekiz ay önce falan Diamond lensini. Ama onun gözlerinin e, kendi iristeki rengi çok koyu. Yani nasıl söyleyeyim, siyaha benziyor. Tabii siyah göz yoktur ama koyu koyu bir kahve. O taktığı zaman daha çok bu üzerimdekine benzeyen lila tonlarında bir mavi durmuştu. Daha koyu durmuştu. O yüzden de ben hani lensi çok tercih etmek etmemiştim. Yani al, almak ya da hani göndermelerini çok istememiştim. Zaten Melisa'da gördüğüm için. Ama siz çok fazla yazınca lensi denemek istedim. Demek ki gözünüz çok çok koyu olmayınca, benim gibi orta tonlarda bir kahve olunca lens masmavi duruyor arkadaşlar. Yani müthiş bir mavi. Tam böyle aradığım mavi diyebilirim. Bakın gri tonlarında. Zaten e, videonun girişinde de bu lensin kaptaki hallerini gösteriyorum. E, göreceksiniz mavi ve gri tonları içerisinde. Bu arada lens haresiz. Milano serisi haresiz oluyor Labella lenslerde. E, kenarlarında hare yok. Buna rağmen e, kenarlarını daha koyu mavi yapmışlar. E, ortaya doğru açılıyor lensin rengi. Zaten Labella'da genellikle yapılan bir e, boyama tekniği bu. Galiba üç renk üst üste yapıyorlar. Bundan dolayı da lens e, hafif hareli gibi duruyor bakın. Çok çok gerçekçi bir hare duruyor. Görüyor musunuz? Hani kendi gözünüzün içinde bir küçük hare varmış gibi duruyor. E, normalde hareli lens çok büyük yapar gözü. Böyle baya baya büyütüyor biliyorsunuz. E, ama bu lens gözlerinizi aşırı derecede büyütmez. Ama gerçek gözünüzü bir tık, yani bir tık daha büyük gösteriyor diyebilirim. Bu kenarındaki koyduktan dolayı. Ben onu da çok beğendim. Yani şöyle söyleyeyim, müthiş bir mavi ve doğalmış. Yani bu kadar doğal duracağını ben de tahmin etmiyordum. Ee, yani tamam doğal orta tonda diyordum ama çok da orta tonda değil. Yani baya baya mavi bir göz elde etti. Yani benim gözümde böyle durdu. Tabii siz de bilmiyorum. Ten rengi dediğim gibi gerçek göz renginiz çok etkiliyor. Konfor açısından şunu söyleyeyim. Ee, gözümde gördüğünüz gibi hiçbir kızarma yok. İnanılmaz rahat. Ee, Exclusive Blue'da çok rahat etmişti gözlerim Labella markada. Ee, onun dışında ben hangisinde çok rahat ediyordum? Yani gerçi hepsi aynı marka ama benim gözüme hani uyum olarak e, bu çok uydu. Bunda hiçbir sorun yaşamıyorum. Pixie Blue'da hiç ben ne batma ne yanma sorunu yaşadım. Lazort'ta da hiçbir sorun yaşamamıştım. Ee, Magic Grey çok rahattı bu arada. Magic Grey'de de e, ben bir tek Shadow renginde hem konfor açısından hem de renk açısından bir türlü tutturamadım o lensi kendimde. Bir tek onu çok beğenmemiştim. Ama onun dışında Labella'da genellikle hepsi çok rahat. Ama bu lens diğer Labella'lara göre nedense daha kalın.
Yani elime aldığımda böyle takmak istediğim zaman baya baya sert, daha böyle sert bir lens. Kalından ziyade daha sert bir lens. Ee, ben daha sert olan lensleri daha iyi buluyorum. Çünkü gözde kaymıyor, daha böyle oturuyor. Diğer türlü çok çok yumuşak olduğu zaman sanki böyle gözüme yapışıyormuş gibi hissediyorum. Ee, benim kendi te-, e, hani, e, gözümle ilgili bir durum belki de bu. Bu lens öyle değil, daha katı, sanki yıllık gibi duruyor. Ee, ve gözünüzde, e, tamamen oturuyor. Bakın gözlerimi kırptığım zaman lens oynamıyor, görüyor musunuz? Oynamıyor. Çok güzel yerine oturuyor lens. Diyası on dört nokta iki. Aslında on dört, e, genellikle takıyorum ben ama on dört nokta iki olmasına rağmen lensin yapısından kaynaklı anladığım kadarıyla hiç kaymıyor ve çok rahat. E, B C değeri de sekiz nokta altı her zamanki gibi Labella'da. E, konfor açısından çok beğendim. Görme açısından hiç sorun yok. Yani asla puslu görmüyorsunuz. Ben bunu, e, bugün e, ilk defa takmıyorum. Daha önce bir denedim lensi. Gün, e, bir gün boyunca hani böyle gezdim, dışarı çıktım, geldim. E, herhangi bir sorun yaşamadım. Uzun süre gözümde kaldı lens. Dışarıya da çıktım, içeriye de girdim. E, flu görme yapmadı, batma hiç olmadı. Herhangi bir sorun yaşamadım lensle ilgili. Hatta bugün gözlerim çok dinlendi. İki gün lens takmadım özellikle. Bugün lens varlığını dahi hissetmiyorum. Çünkü gözlerinizin yorulmasıyla da ilgili biliyorsunuz lensin batması, gözünüzün hassasiyetiyle de ilgili. Bu arada size bir tüyo vereyim. Gözleriniz eğer lens tak-, çok takıyorsanız batıyor çünkü bazen çok takmaktan dolayı gözlerinizin işte bu, e, gözyaşı, e, sorunu yaşamaya başlıyor lensten dolayı. Size tavsiyem dinlendirmek için hani çay içiyoruz ya, eğer evinizde böyle poşet çaylar varsa, e, yuvarlak olanı da olur. O normal e, şey bardağa koyduğumuz da olabilir poşet çay. E, onu ya da normal çay da olabilir. Normal çayı pamuğa dökebilirsiniz. Diğer türlü diğerini de ha, e, böyle ılıkken gözlerinizin üzerine koyun. Uzanın, bir on dakika gözlerinizi bekletin. Göreceksiniz ki göz kapaklarınızda ne bir kızarma kalacak ne de lensin o verdiği hassasiyet, e, kalacak. Hepsi ortadan gidiyor, kalkıyor ve çok rahat bir, e, hal alıyor ve bu işlemi yaptıktan sonra lensi taktığınız zaman gözleriniz çok rahat ediyor. Onu söyleyebilirim. Eğer gözünüz yoruluyorsa, hassasiyeti varsa çay pansumanı yapabilirsiniz. Özellikle yeşil çay, e, bildiğim kadarıyla, yani doktorların söylediği kadarıyla çok çok daha işe yarıyormuş arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Lensi, e, göstermek için her zamanki gibi tripod'dan çıkaralım. Birçok ışık, ışık, e, açısından, bugün yine konuşamadığım bir güne denk geldi. Birçok <laughs> ışık açısından size lensi çekeceğim arkadaşlar. Lens, e, sokak ışığındaymış gibi Gözlerimde sokak ışığındaymış gibi gözüküyor bakın. Ortadaki boşluktan bak biraz gözlerim gözükmeye başladı. Ama inanın kötü gözükmüyor. Böyle bir geçiş yapıyormuş gibi duruyor. Neden? Onu da söyleyeyim. Gözün şey lensin ortasında biraz daha sarıya dönük bir renk var. Gerçek insan gözünün hani elaysa kahverengi ise ona doğru e, geçiş yapsın diye yapmışlar anladığım kadarıyla. O yüzden doğal duruyor arkadaşlar. Bakın böyle bayağı bir ışıkta lensi görüyorsunuz. Ee, daha daha yakın çekimini H D olarak zaten göstereceğim videonun sonunda. Şimdi biraz gölgeye gidelim. Gölgeye. Her zamanki işte krokimizi çiziyoruz arkadaşlar videolarda. Şurada hep bir gölgem var. Güzel bir gölge. Bakın e, tişört maviydi. Işıktan dolayı o da gri oldu. Aynı şekilde e, tiş-, şey lens de gri oldu gördüğünüz gibi. Ben bu griye dönmesine bayıldım lensin. Çünkü gri tonlarda olan tüm lensler emin olun daha doğal duruyor. Yani e, çünkü içerisinde renk barındırmadığı için gri e, sonuçta tam bir renk değil. O yüzden e, tüm tenlerle bir uyum sağlıyor gri'nin tonu olduğu zaman arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi e, balkona doğru gidelim. Bakın ışık değişimlerinde bu tişört daha birebir düzgün durmadı üstümde. <laughs> Ünlü sofram yeşil. <laughs> Şu ışık şöyle. Valla güzel ya. Baya baya güzel. Dışarıya bakıyorum bu arada. Baya baya güzel renk, e, rengi lensin. Bugün niye konuşamıyorum arkadaşlar? Bana bu konuda yorum yazar mısınız? Dışarıdan gelen ışıkla, yani sokaktaymışım gibi bir ışıkla lensin rengi de bu şekilde duruyor arkadaşlar. Gerçekten güzelmiş ya. Çok sevdim. Hani bunu çok uzun süre kullanırım. Büyük ihtimalle ee, çok mu iddialı olacak bilmiyorum ama yani Fixe Blue'nun dışında bunu herhalde hep alacağım bundan sonra. Hani e, sürekli de lens e, şey yapamam hani <laughs> size tanıttığım için geliyor bu lensler ama benim de günlük hayatta tercih edeceğim bir lens oluyor tabii. Mavi de büyük ihtimalle bunu çok ama çok tercih edeceğim arkadaşlar. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bana yorum yazıyorsunuz sürekli. Diyorsunuz ki işte benim e, tenim beyaz, bana hangi lens güzel gider, şu şu işte saçım şu renk falan. Ben sizi e, maalesef YouTube'da tabii yorumlarda göremiyorum. Yüzünüzü de net olarak görmediğim için e, çok da yorum yapamıyorum. Size tavsiyem, bakın ben e, yani şahsi fikrimi hep söylüyorum. Benim fikrim de çok aslında önemli değil. Önemli olan sizin fikriniz. O yüzden de bir uygulama var arkadaşlar. iColor'dı galiba. iStudio'da olabilir, bilmiyorum. Şimdi aklıma tam gelmedi. Buraya bir yere onun şeyini koyacağım, fotoğrafını. Aşağıda linkini koyacağım. Ben Android kullanıyorum. İşte Play, Google Play'den indirebilirsiniz. iOS'ta da var arkadaşlar. Bu e, uygulamada gözlerinizi gerçek lens gibi değiştiriyor arkadaşlar. E, o uygulamayı indirip fotoğraflarınızı e, böyle gün ışığında aynen bu şekilde net bir şekilde çekip koyarsanız ve oradan renkleri tek tek denerseniz gerçek lenslere çok benziyor zaten. En azından size hangi rengin daha iyi gideceğini anlayabilirsiniz. Teknoloji bu kadar ilerledi. O yüzden bana sorduğunuz zaman ben size net cevap veremiyorum. Yanlış da yönlendirebilirim. Çünkü sizi görmüyorum. O yüzden size tavsiyem bu uygulamayı indirin ve gözlerinizi oradan e, değiştirmeye çalışın. Videonun sonuna geldim. <laughs> Bir anda videoyu kesiyorum. E, çünkü lensin rengini buradan izledikçe kendime ve lense aşık oldum. Çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Beğendiğim zaman biliyorsunuz televizyondan garip bir ses çıktı. Ve bu evde bazen e, paranormal aktiviteler olabiliyor. E, <laughs> lens rengini beğendiğim zaman biliyorsunuz ki coşuyorum. O zaman hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Atmazsanız canınız sağ olsun. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Görüşmek üzere. Başka lensler de gelecek arkadaşlar.